Hollanda'da sahte ehliyet kullanımı artıyor. Özellikle Ukrayna vatandaşları arasında bu tür belgelerin kullanımının yaygınlaştığı belirtiliyor. Sahte belgeler trafikte ve kimlik doğrulaması gerektiren işlemlerde ciddi risk oluşturuyor. Telegraph gazetesinin kimlik sahteciliği ve belge uzmanlığı merkezi verilerine dayandırdığı habere göre, 2024 yılında tespit edilen sahte ehliyet sayısı 1047'ye yükseldi. Bu rakam, bir önceki yıla göre artış gösteriyor. Sahte ehliyetler, yalnızca araç kullanımı için değil, aynı zamanda alkol ve sigara satın almak gibi kimlik doğrulaması gerektiren işlemler için de kullanılıyor. Yetkililer, özellikle Ukrayna vatandaşları arasında sahte ehliyet kullanımında ciddi bir artış olduğunu vurguluyor. Bu durumun, süresi dolmuş, kaybolmuş veya hiç sahip olunmayan ehliyetlerin yerine sahte belgelere başvurulmasından kaynaklandığı belirtiliyor. ESİD verilerine göre, Hollanda'da 2024 yılında toplam 3516 sahte kimlik belgesi tespit edildi. Bu sayı, bir önceki yılın rakamı olan 3880'e göre hafif bir düşüş gösterse de sahte kimlik tehdidinin hala önemli boyutlarda olduğu vurgulanıyor. Uzmanlar, sahte kimlik ve ehliyetlerin genellikle sığınmacılar, göçmen işçiler, yolcular ve organize suç grupları tarafından kullanıldığını ifade ediyor. Pasaport sahteciliği, önceki yıllarda daha yaygınken, 2024 itibarıyla sahte kimlik kartlarının daha fazla ön plana çıktığı kaydedildi. Özellikle Schengen dışı ülkelerden gelen ve Hollanda'da çalışmak isteyen kişilerin sahte kimlik kullanımı dikkat çekiyor. Yetkililer, hem vatandaşları hem de kamu kurumlarını bu konuda daha dikkatli olmaya çağırırken, sahte belgelerin sadece bireysel dolandırıcılık için değil, aynı zamanda uluslararası suç ağlarının faaliyetlerinde de kullanıldığına dikkat çekiyor.